Dostlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Bu videomuzda ne var? Bu videomuzda Xiaomi Mi Robot Vacuum Pro robot süpürgemizin odaları nasıl temizletiriz ondan bahsedeceğiz. Uygulamayı açtınız. Uygulama nasıl yüklenir daha önce bahsetmiştik. Süpürgeyle nasıl iletişime girilecek hepsini anlattık. Teker teker umarız faydalı olmuştur. Şimdi gelin oturma odasındayız. Bizim Dorothy'ye yani robot süpürgemize çık, bizim bu oturma odasını bir temizle diyelim. Bakalım nasıl yapacak. İlk önce dostlar ana ekrandan Mi Home'un süpürgenizin simgesine basıyorsunuz cihazlarımın altında. Bastığınız zaman malum haritalama çıkıyor. Bu haritalama en güzel şekilde nasıl yapılır? Ondan da bahsettik. Tüyolarını verdik. O videoları da izleyebilirsiniz. Bakın haritada oda oda ayırmış. Odalara isim veremedik. Olsun, canımız sağ olsun. Şu an oda 2'de süpürgemiz Dorothy'miz şarj istasyonunda bizleri bekliyor hali hazırda ve şarj oluyor. Zaten altta da alt solda da şarj ediliyor diye gösteriyor. Oda 3 oturma odamız. Dostlar haritayı büyütün biraz. Temizlemek istediğiniz odanın üzerine gelin. Yazıya bir defa tıklayın. Bakın oda 3'ü seçtik şu an. Oda 4'ü de temizlesin derseniz yine üzerine tıklayın. Bakın tekrar seçti. Biz fazla uzun bir video olsun istemiyoruz. O yüzden oda 4'ü kaldırıyoruz. Oda 3 bizim minik oturma odamız. Oda 3'ü temizle diyoruz. Seçimi yaptıktan sonra aşağıda bakın başlat düğmesi var. Ona basıyorsunuz. İçeriden ses geldi Dorothy'mizden, yani robot süpürgemizden. Hakikaten tatlı bir ürün. Umarız uzun ömürlü olur dostlar. Onu da deneyip göreceğiz. Gördüğünüz üzere istasyondan ayrıldı arkadaş. Oda 2'den yani arka yatak odamızdan ayrıldı. Buraya doğru geliyor. Şimdi size görüntüyü gösterelim normal kameradan. Evet dostlar. Bizim Dorothy'yi bekliyoruz şu an. Vay vay vay, çıktı geldi görüldüğü üzere. Oda 3 burası oluyor. Oturma odamız oluyor. Temizle dedik. Dostlar turboyu aldık. En yüksek ses şu an turboda bu ses. Bu ses de inanın rahatsız edici bir ses değil. Geceleri sessiz modda temizlik yaptırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakın başladı temizliğe.
Tabanda şegi halımız var. Çıkmaz diyenler olmuş. Dostlar çıkıyor. Bakın arazi aracı gibi. Arkadaş gördüğünüz üzere temizlik yapmaya başladı. İlk başta kenarlardan başlıyor. Bilginiz olsun. Kenarları süpürüyor. Biz de ilk denememizde biraz tırstık ya, bu kenarları süpürdü evine dönüyor dedik ama meğer öyle değilmiş. Bakın kenarlara başladı süpürmeye. 4x4 gibi Citroenler geldi eski aklıma. Hakikaten böyle bir helezonlar kalkardı. Gidiyor dedik, korktuk, aman Allah'ım yuvasına dönüyor dedik. Ama bakın tekrar çizdiği sınırları gördü ve geri döndü. İlk kez yanları, kenarları süpürüyor. Sadece haritalamada biliyorsunuz kenarları süpürüyor, aktif hale getiriyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Bakın yine korktuk, yine çıkıp gidecek diye. Hayır dostlar, gitmiyor, enteresandır. Hakikaten adamlar yapmışlar. Bakın başladı yan yan belirli açılarla temizlik yapmaya. Şimdi biraz izletelim size. Bu şegi halı üzerindeki de işlemleri görün. Bakın biraz yavaşladı. Açılar çiziyor ve devam ediyor. Minik açılarla yukarıya doğru geçiyor. Önündeki geç sayesinde görüyor dostlar. Bakın bir kısmı halıda şu an. Birazdan daha fazla kenarları da alacak. Bakın kenarlara çıktı. Hakikaten şimdilik bizim ön izlenimlerimiz oldukça olumlu. Gırgır demişler. Hani modern gırgır gibi bir alet demişler. Dostlar yani çok büyük şeyler beklemeyin ama bayanlara inanın ki rahatlatır. Gördüğünüz üzere orta halli temizlik yapıyor. Dip bucak bir temizlik beklemeyin. Bu ürünlerin daha profesyonelleri de var. Belki onlar yapıyordur. Emiş gücüyle de alakalı. Fakat size yetecek temizliği rahatlıkla yapıyor diyebiliriz. Bu videodan sonra yeni bir video çekeceğiz. Başka bir video çekeceğiz. Bizim mutfağa bir mop yaptıracağız. Bakalım hazneye ne kadar su koyacağız? Herhangi bir kimyasal koyacak mıyız? Beraber sizlerle paylaşacağız. Bence şu an temizlik gayet güzel bir şekilde yapılıyor. Dostlar hazneyi de arada bir kontrol etmeyi unutmayın.
Bizce başarılı. Temizlemeye devam etsin. Temizlenmiş halini gösterelim. Bir de size dönüşünü gösterelim istasyona. O şekilde videoyu sonlandırırız. Evet arkadaş temizliği bitirdi. Üzerindeki kirleri aldı, tozları aldı ve ünitesine doğru gidiyor. Dostlar tekrarlayalım. Dip bucak bir temizlik yapması zaten yani ergonomik bakımdan da mümkün değil. Giremediği birçok yer var. Bir elektrik süpürgesinin almış olduğu kadar alamaz. Çünkü aynı watt değerlerinde, emiş gücü değerlerinde değil. Daha yüksek emiş gücü olanlar var. Fakat bu ürünler biliyorsunuz pille çalışıyor. Siz bu ürünleri satın almadan önce ilk önce evi çok güzel bir şekilde süpürün, temizleyin. Ondan sonra dostlar evde yokken veya evde oturup dizinizi seyrederken inanın bu ürün iş yapar. En azından yüzeysel bir temizliğinizi yapar. Orta derecede bir temizlik yapar diye umut ediyoruz ki görünen o. Halımız gayet güzel oldu. Çıkamadığı yerde yok. Maşallah diyelim. Sizinkine de bizimkine de nazar değmesin. Dostlar sizi seviyoruz. Dediğimiz gibi bundan sonraki videoda bir mop yaptıralım bizim mutfağa. Bakalım mopu nasıl yapacak. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like vermeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıkla kalın.